Benim aşağı kalır yanım ne oğlum? <laughs> Kaldı ki ben sizin gibi takla da atmıyorum, anladın mı? Bizde her şey orijinal, bizde her şey gerçek. Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu? Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım, savurmayacağım dedim. Tehdit var. Gel. Adres burası. Var mı derdin? Teke tek kavga mı istiyorsunuz? Önceden istiyordunuz. Teke tek kavga var. Şimdi çoluk çocuk mu karıştırıyorsunuz? Hanginizi hepinizi ip gibi sıraya dizer hepinizi. Var mı derdiniz? Çağır. Kendini çağır, İdran'ı çağır, Sansini çağır. Kim varsa yanında, kaç tane kolpan varsa çağır hepsini. Kimsin lan sen? Ne oldu ya? Deri kalkmış internet bebeleri hemen söndü. Ha? Ne oldu ya? Ne oldu? Biz sert olunca mı büzüğünüz büzüşüyor? Ha? <laughs>